Hediyelik eşya kapın. Aa geldi. Aa yaz indirimleri geldi arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne diyor? Counter Strike Global Offensive Öge. Yeni çıkartmalarına, arka planlarına, çerçevelerine göz atın. Aa bunlar neymiş lan böyle? Ana. Bunlar ne lan? Allah Allah. He. Anladım. Bunları falan ekleyeceğiz buraya. Bak bunları tamam. Bunları satın alırsanız satabiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. E, altı bin puanım varmış benim. Vay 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 vay. Güzelmiş bu. Bizde mi kalacak? Güzel. Bu alınır bu arada. Bu alınır. Bu güzel. Yeni şeyler eklemişler. Puan olaylarına. Doom Eternal falan var. Dota'nın güzel. Ama şu en çok talep edilecek olacak büyük ihtimal. Witcher şeyleri var. Aa bunlar da güzelmiş. Hareketli var mı? Ananı satayım. Ananı satayım. Steam ne yapıyorsun? Disco Elysium falan. Oo iyi iyi iyi. Puanların ne diyor? Çalışma şekli. Her bir T L'de on dört puan kazanırmışız arkadaşlar. İndirim yok mu hiç? Vardır ya, bakarız şimdi. Sırf bu mu geldi yani? Altın yaz profili. Altın ayı bu herhalde. Hmm, bir de böyle gözüküyor. Satın alımı aldık, yaptıkça bunları verecek bize. Cömertlik rozeti. Üstün körü geçiyorum arkadaşlar bunları. Avatar falan var, hareketli çıkartmalar. O eğer alevli şeyler bizde kalırsa e, var yaz indirim oğlum, olmaz mı? Rastgele çıkartma. Çıkartmayı al bakalım. Ne çıktı? Baş çıktı. Başladı indirim. Bakalım nerede? Ben bulamadım. Borderlands yüz elli dört liraymış. Daha önceden inmişti diye hatırlıyorum. Civilization. Bu bizim aldığımız oyun mu? Epic'in verdiği oyun mu bu? elli dört lira yetmiş beş kuruş olmuş. Age of Empires iki Definitive Edition. Bunu da Xbox veriyor arkadaşlar. Ee, Game Pass alabilirsiniz isterseniz. Bakalım bakalım. Aa, çok iyi. Tabletop Simulator. Bunu alacaktım. on beş lira elli kuruş olmuş. Eğer arkadaşlarınız varsa oynamak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Bunu sekmeye alalım. Sepete ekleyeceğim onu.
Bunu alacağım abi. Güzel. Ee, Metal Gear Solid beş. The Phantom Pain. Sen bunu mu istiyordun Nabi? on altı lira elli kuruş olmuş. Bayağı arkadaşımız buna sahipmiş. Onu da alalım. Ne alayım abi bilgisayarımdan dik. Vallahi Hotline Miami eğer indirimdeyse onu alabilirsin. Bu güzel inmiş bu arada. Tamam. Thief Simulator var. Geç. iki lira kırk kuruş mu? Aa bak bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Hem YouTube'a da atmıştım bunu ben. İyi iyi. N B A otuz yedi lira. O da iyiymiş. Bunu alabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bilgisayarı çal-, e, iyi olmayanlar varsa. dokuz yüz on bir operatör. Güzel. Bakalım. Jump Force yüz elli liraydı önceden. Hmm, iki yüz lira olmuş. Sonra altmış beş lira olmuş. Bu da dövüş oyunu. Moving Out daha şeye gelmedi abi. Onu bekliyoruz. Bir gelsin, online özelliği gelsin, o zaman oynarız. Şu an iyi bir indirim değil bence. Bunu Xbox Game Pass'te oynamıştım. Endless serisi. Geç. Life Strange. Before the Storm. yirmi lira otuz üç kuruş olmuş. Mortal Kombat otuz iki lira seksen kuruş olmuş arkadaşlar. Alacaksanız eğer güzel bir indirim. otuz iki lira seksen kuruş. Mortal Kombat seviyorsanız. Bunu sepete ekleyelim. Geri gel. sekiz lira daha indirim gelmiş o zaman. otuz iki liraymış. Bu zaten fix iniyor. Bu, bu da aynı. Fiyatı değişmedi bunların. Ee, Mount and Blade Bannerlord yüz yirmi lira. Bunu Epic'ten almanız daha mantıklı. Eğer, e, kuponunuz varsa Epic'te arkadaşlar. altmış liraya kadar iniyor. Haberiniz olsun. Ee, demiştim Sea of Thieves indirime girmeyecek diye. Daha yeni geldi zaten. Biraz bekleyeceksiniz onu indirim için. Dark Souls üç kırk dört lira yetmiş beş kuruş. Güzel inmiş. <laughs> G T A seksen dört lira elli kuruş. Artık almışsınızdır diye tahmin ediyorum. Almayan yoksa bana mesaj atsın. Bu da aklımdaydı. Love, ta Love Lava. Bu da fena değil ama yirmi lira işte. Beklesin o da bakalım. Ben onu sepete ekledim direkt. Nabi sepete ekledik abi. Başka var mı?
İstek listeme bakacağım yoksa. Dediğim gibi şöyle bir şey varsa eğer arkadaşlarınız sürekli sizi ziyaret ediyorsa arkadaşlar. Tekken yedi var burada. Ee, Tekken yediyi alabilirsiniz. Eddie falan da var. Tekken üçteki e, Eddie de var arkadaşlar. Onu tavsiye ederim. Naruto'ya geçiyorum. Soul Calibur aga be. PlayStation birde oynardık zamanında. Bunlar yeni çıktığı için indirime girmemiş gördüğünüz gibi. Bonfires aynen aynı fiyatta. Poly Bridge de aynı fiyatta. Evet. Var mı başka indirimlerde kaçırdım chatte yazılan? Ee, N B A'ye bakalım. N B A'yi gördüm mü lan ben arada? Yo, burada ne yok? Hayret. P U B G kırk üçe inmiş. Daha önceden indirime girdi bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, ayın başındaydı galiba. sekizinde miydi neydi? O da indirime girmişti. Middle Earth Shadow of War yirmi lira on kuruş. Onu alabilirsiniz. Bu neymiş lan? Allah Allah. Geçen sene çıkmış oyun. Fena gözükmüyor. Onu da geçelim. Böyle günlük indirimler olur umarım ya. Ee, eskiden Steam'de böyle bir şey yapılıyordu arkadaşlar. Steam'de direkt indirimler oluyordu. Hani günlük indirimler oluyordu. Bu sefer de yaparlar umarım. Evet, bu arada e, yaz indirimleri yirmi beş Haziran ve dokuz Temmuz arasında olacakmış. MotoGP iki bin yirmi kırk altı liraya düşmüş. yetmiş yedi liradan kırk altı liraya inmiş. N B A'ye bakalım ilk önce. Sanki ben şey hatırlıyorum ya. N B A bir yerde indirime girmişti diye. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? otuz yedi otuz beş. İyi. Sezon da bitti zaten. Yenisi de gelecek. Eğer basketbolu seviyorsanız alın, yapıştırın ha. Mirror's Edge. Mirror's Edge yeni geldi. E A oyunları yeni geldiği için çok fazla indirime girmiyor. yirmi, on T L ya da yirmi T L'ymiş arkadaşlar. Ee, Xbox'ta. N B A iki K yirmi. Just Cause var. Just Cause. Bu ne kadarmış lan?
Peggy eighteen.
Hmm, bunda bundle var. yetmiş üç lira on beş kuruş. Bunu da alabilirsiniz isterseniz. Furkan yavrum, e, o indirime girmişti daha önceden. Hay Mirror's Edge'ine sıçayım senin ya. Aynı şeyi yazıp yazıp duruyor. Furkan iyi misin abi? Oğlum indirimdeydi zaten o. Oğlum bir şey yapacağız. Oğlum bu indirimdeydi zaten. Gülüyor bir de salak ya.
Zaten indirimdeydi yavrum bu. Vardı bu, vardı. Sakin ol. Gerçi sen, sen de haklısın şimdi, bilmiyorsun. Haberin yoktur. İnternetin yoktur diye de. Metal Gear hesap. Oğlum sepette sepette. Sepette aldım aldım. Aldım al al. Ey Allah'ım yarabbim ya. Aha al. Oğlum aldım lan. Sepete ekledim işte, alacağım bunu. Mortal Kombat da inmiş de onu bir düş- düşüneceğim şimdi. Almayacağım direkt de. Rising mi? Bu değil mi oğlum? Aynısı değil mi lan? Karıştırdık mı? He, tamam. Bu mu? Bir sürü Rising var. Ha, bu da inmiş arkadaşlar. on iki yirmi beş inmiş. Ben şimdi istek listeme bakacağım. Bu neymiş lan? Dur hele. Dur hele. Telif yemeyek. He. Arkadaşlar Welcome to the Game dokuz yüz doksan dokuz olmuş. Bunu yayında oynamak istiyordum açıkçası. Birçok yayıncı da oynayacak muhtemelen. İndirim de iyi, iyi düşmüş la fiyatı. Direkt aldım. on lira olmuş. Bizim de Adam'a katkımız olsun. Call of Duty'ye bakarız. Aykut hoş geldin. Zuplar her zaman indirime girmiyor mu zaten oğlum? Welcome to the Game beş lira inmiş. Çok güzel. Sepete ekliyoruz. Birden başlarız. ikiyi de oynarız inşallah. Bu arada Apple'da da şeyde de çalışıyor ya. Macintosh'larda da çalışıyor. Doom demişsin. Call of Duty. Hangi Call of Duty ama? Şimdi bak bir sürü Call of Duty var burada. Sen hangisinden bahsediyorsun? Son çıkanı yok. Activision'da var o. Yani ee, ne o? World of Warcraft'ın yapım Blizzard. Blizzard'ın şeyinde var ya. Uygulamasında var. Bunların hepsi inmiş işte. Remastered yok. Ha varmış şurada, tamam. Modern Warfare yüz on, yüz yirmi üç liraya düşmüş arkadaşlar. Hepsi paket halinde. Hangisi? Seriyi paket halinde alacaksın. Orada, burada göremedim ben şu an. Tercihleri düzelt. İşte böyle düşmüş Call of.
Bunu geçiyorum. Injustice otuz lira olmuş. Ee, birincisini ücretsiz vermişlerdi arkadaşlar. Aa, gençler bu oyun da çok güzel bu arada. yirmi liraya düşmüş. Bunun ne kadara düştüğüne bakabilir misiniz? Project Winter. Bu çok keyifli bir oyun bu arada arkadaşlar. Alırsanız beraber oynarız. Bu da güzel. Bu daha fazla kişiyle oynanıyor. Burada birbirinizi tanıyorsunuz. Bu keyifli bu arada. Bunu oynayabiliriz. yirmi liraya düşmüş. Yazdım Discord'da da. Aynen aldık. Alırım alırım seni alırım. Oğlum adam abone oldun oğlum sen o kadar. Diğerlerini biliyorsun yani. Bu, bunu alırız. Bunu da sepet ekle. Birkaç oyunu sepetten alacağım ya. Niye lan? Ne oldu ya? Çöktü mü lan Steam? Hayda. Steam gitti. Heh, geldi. Başka ne demiştiniz? Bakayım. Injustice iki e, otuz lira onu söylemiştik. Wild eight'i geç. Doom otuz lira olmuş. Ee, ve Welcome to the Game oynayacağım. Onu herkes oynar artık. Sepetimi de göstereyim. Güzel ya. Güzel indirimler oldu bu sefer. İyi iyi iyi. Beklemişiz. İyi ki beklemişiz Welcome to the Game'i. Nerede lan sepetim benim? Haydi. Buradan çıkar büyük ihtimal. Şimdilik gördüklerim bu kadar indirimlerde arkadaşlar. Siz de değerlendirmek istiyorsanız Discord sunucumuza bekliyoruz. Videoda like atarsanız güzel olur. Da çöktü bu arada. Steam çöktü abi. Gitti. Aha, aha bu görüntüyü özlemiştim. İşte bu görüntü. İşte bu görüntü gitti abi. İşte bunu özlemişiz. Geçen sene de aynı şeyi yaşatmıştı bize arkadaşlar.